Evet arkadaşlar, atom türleri ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Birinci sorumuz, sodyum ve sodyum artı bir tanecikleri için çekirdek yükü, kimyasal özellik, nötron sayısı, nicelik ve nitelik ve niceliklerinden hangileri farklıdır? Şimdi birinci öncülümüz çekirdek yükü. Çekirdek yükü deyince aklımıza proton gelmeli. Sodyum ikisi de aynı element, sodyum elementi olduğu için bunların proton sayıları aynıdır. Yani çekirdek yükleri aynıdır. Biz farklı olanı arıyoruz. Birinci öncül değil. Kimyasal özellik. Şimdi kimyasal özellik için proton ve elektron sayılarına bakmamız gerekiyor. Proton sayılarının aynı olduğunu biliyoruz. Aynı element. Elektron sayılarına bakalım. Birinci elementimiz nötr olduğu için elektron sayısı proton sayısına eşit. Ama ikinci elementimiz elektron vermiş. Bakın bir elektron, bir elektron vermiş. Yani nedir? Katyon halindedir. Bir elektron verdiyse elektron sayısı değişmiştir. Elektron sayısı değiştiği için kimyasal özellikleri nedir? Farklıdır arkadaşlar. Evet. Bunu bulduk. Nötron sayısı. Şimdi nötron sayısını şöyle bakalım. Kütle numarası proton artı nötron. Bunların her iki taneciğin de proton sayılarının aynı olduğunu biliyoruz. İkisi de sodyum. Kütle numaralarının da farklı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın 23'e 24. Kütle numaralarının farklı çıkması için proton sayıları aynı olduğu halde o zaman nötron sayısının ne olması lazım? Nötron sayısının mutlaka farklı çıkması lazım arkadaşlar. Yani doğru yanıt Denizli 2 ve 3'tür. Evet arkadaşlar, ikinci sorudayız. Klor eksi ve kalsiyum artı 2 iyonları ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? İzoelektronik taneciklerdir demiş A şıkkında. Bakalım izoelektronik mi? Klorun elektron sayısı bakın 18, bir tane fazlası var. Karbon da 2 tane kaybetmiş, 18. Evet, elektron sayıları ve dizilimleri aynı olduğu için bunlar izoelektronik taneciklerdir. Tamam. B'ye bakalım. Her ikisi de iyondur. Evet, iyon yükleri bakın 1 numara klor anyon, kalsiyum da katyondur. Her ikisi de iyondur. Doğrudur. Devam edelim. Birbirlerinin izotonudurlar. İzoton için nötron sayılarına bakacağız. Nötron sayıları eşitse izotondur bunlar. Nötron sayısı bakın klorun 20, kalsiyumda nötron sayısı 20. Demek ki bunlar birbirlerinin izotonudurlar. Devam edelim. Kalsiyumun proton bölü elektron oranı daha büyüktür. Bakalım kalsiyum için proton bölü elektron oranı nedir? Kalsiyumun protonu 20, elektronu 18 arkadaşlar. Bakın bu değer birden büyük bir değer çıkar. Klorun proton bölü elektron oranına bakalım arkadaşlar. Protonu 17, elektronu 18. Bakın 17 bölü 18'de birden küçük bir değer çıkacağı için kalsiyumun proton bölü elektron oranı daha büyüktür. O zaman aradığımız seçenek Edirne'dir. İyon yarıçapları eşittir diyor. Bakın izoelektronik taneciklerinin iyon yarıçaplarının Eşit olmayacağını biliyoruz. Burada ne demiştik? İzoelektronikler için çapla proton sayısı ters orantılıydı. Burada çapı büyük olan mesela bakın klor eksi 1 iyonu kalsiyum artı 2 iyonundan daha büyük çaptadır. Aradığımız seçenek Edirne. Üçüncü soru. 3 tane tanecik verilmiş arkadaşlar. X artı 3 katyonu, Y eksi 2 anyonu, X artı 5 katyonu. Tanecikleri birbirinin izoelektronidir. O zaman şöyle diyebiliriz arkadaşlar. EX eşittir, EY eşittir, EZ diyebiliriz. Elektron sayıları birbirlerine eşittir izoelektronikse. Buna göre bu taneciklerin çapları aşağıdakilerin hangisinde doğru karşılaştırılmıştır? Arkadaşlar bakın bizden bir karşılaştırma istediği için karşılaştırın demiş. Elektron sayılarını ben şöyle hepsi birbirine eşit diyorsa ben bunların hepsini elektron sayılarını mesela 20 alabilirim arkadaşlar. Elektron sayılarını 20 alayım. Bunu 20 almamı kısıtlayacak herhangi bir şey yok. Sadece eşit olmasını istiyor. Ben de 20'ye eşitledim. O zaman şöyle yazıyorum bakın. Neden böyle bir değer verdik? Karşılaştırmalarda değer verebilirsiniz. Görme açısından daha rahat edersiniz. Y eksi 2, Z artı 5. Bakın elektron sayılarına 20 diyorum. 20, 20, 20 izoelektronik oldukları için. Şimdi proton sayılarını bilmem lazım ki neydi? Şöyle yazayım şuraya arkadaşlar. Çap izoelektroniklerde proton sayısıyla ters orantılıydı. Proton sayısını bilirsem çapı karşılaştırabileceğim. Topla gel formülümüz vardı hatırlarsanız. Artı 3 20 daha bakın. 23 protonu var. Y eksi 2'nin de yine topla gelle eksi 2 artı 20. Buradan 18 tane protonu var. Yine topla gel yaparak buradan Z'nin de 25 protonu olduğunu görüyoruz. Proton sayısıyla çap da ters orantılı. O zaman proton sayısı küçük olanın çapı en büyük olacak. Yani Y eksi 2'nin çapı en büyük. Daha sonra proton sayısı ondan bir büyük olan X artı 3 var arkadaşlar. X artı 3. Daha sonra çapı en küçük olan proton sayısı en büyük olan Z'dir. Artı 5. Doğru seçenek Ceyhan. Evet, dördüncü sorudayız. Yukarıdaki grafikte X, Y atomlarının proton sayısı ile nötron sayısı ilişkisi verilmiş. Buna göre X, Y atomları ile ilgili izotopturlar. Y'nin nükleon sayısı X'inkinden fazladır. Kimyasal özellikleri aynıdır. Hangileri doğrudur diye bize soruluyor. Bakalım Y ekseni proton sayısını veriyor arkadaşlar. X ekseni nötron sayısı. X ve Y'nin bakın proton sayıları aynı. P. Proton sayıları aynı ama nötron sayıları farklı arkadaşlar. N2 diyelim buraya da. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı ise proton Aynı, nötron, nötron farklı ise bunlar izotopturlar arkadaşlar. İzotop. Bir doğru. 2. Y'nin nükleon sayısı X'inkinden fazladır. Nükleon sayısı nedir? Kütle numarası proton artı nötron. Proton artı nötronu soruyor bakın. Proton sayıları aynı ve Y'nin nötron sayısı Ny büyük NX'tir arkadaşlar. Grafikten görüldüğü üzere. O zaman kütle numarası Y'nin kütle numarası X'in kütle numarasından da büyük olacaktır. O yüzden ikinci öncülümüz de doğrudur. 3 numaraya bakalım. Kimyasal özellikleri aynıdır. Evet, izotop atomların kimyasal özelliklerinin aynı olduğunu biliyoruz. Çünkü proton ve elektron sayıları aynı. Aradığımız seçenek Edirne arkadaşlar. Aradığımız seçenek şöyle, evet, Edirne doğru yanıt. Beşinci soru. Yukarıda verilen madde çiftleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olanı arıyoruz arkadaşlar. A. 1'deki atomlar izotoptur. Bakalım izotop mudur? Kütle numaraları farklı bir kere. Kütle no farklı, onu görüyoruz. Bir de aynı atomlar olduğu için bunların proton sayıları aynı. Şöyle diyelim, proton sayıları aynı. Proton sayıları aynı, kütle numaraları farklıysa biz bunların izotop atomları olduğunu biliyoruz. A şıkkı doğrudur. B şıkkına bakalım. İkincideki atomların fiziksel özellikleri aynıdır. Proton sayıları bir kere farklı. Proton sayıları farklıysa kimyasal özellikleri farklı. Elektron sayıları farklı. Bakın 1'e 2. Kimyasal özellik farklıysa fiziksel özellik zaten farklı oluyordu. Burada aynı demiş arkadaşlar. Yanlış. Farklı olacak. Aradığımız seçenek Bursa. Biz yine diğerlerine de bakalım. C şıkkı 3'teki atomlar izobardır. İzobar olması için kütle numaralarının aynı olması gerekir. Evet, kütle numaraları aynı. C şıkkı doğru. 1'deki atomların nötron sayıları farklıdır. Evet, kütle numaraları farklı. Proton sayıları aynıydı bakın 1 numarada. Proton sayıları aynıydı. Kütle numaraları farklı. O zaman bunların kütle numaralarının farklı olması için nötron sayılarının da mutlaka farklı olması gerekir. Bu da doğru. 3'teki atomların kimyasal özellikleri farklıdır. Farklı atomlar kimyasal özellikleri farklı olur. Proton ve elektron sayıları bunların birbirine eşit değildir, farklıdır. O yüzden kimyasal özellikleri de farklıdır.
Altıncı soru. Verilen tanecik çiftlerinden hangilerinin fiziksel özellikleri farklı? Fiziksel özellikleri farklı olduğu halde kimyasal özellikleri aynıdır. Şimdi tek tek inceleyelim. Bir numarada oksijenimiz var. Proton sayıları aynı. Şöyle yazalım. Proton sayıları eşit. P1 eşit P2. Elektron sayılarına bakalım. Elektron sayısı 10, elektron sayısı 10. Evet, elektron sayıları da birbirine eşit. O zaman kimyasal özellikler aynı diyebiliriz arkadaşlar. Kimyasal özellikler aynı. Fiziksel özelliğine bakalım. Nötron sayılarına da bakalım o yüzden. Kimyasal özellikler aynıysa fiziksel özellikleri de aynı olabilir, farklı da olabilir. Bakalım nötron sayısı burada eşittir 8. Oksijenin buradaki nötron sayısı ise 10'dur arkadaşlar. Bakın nötron sayıları farklı olduğu için N1, N1, nötron sayısı 1, nötron sayısı 2 eşit olmadığı için fiziksel özellikler arkadaşlar farklıdır. Fiziksel özellikler farklı. Yani kimyasal özellikler aynı ama fiziksel özellikleri farklıdır. Nötron sayısının farklı olduğundan dolayı. 2 numaraya bakalım. Sodyum ve neon. Proton sayıları bir kere farklı. Yani proton sayıları P1 eşit değil P2. O zaman kimyasal özellik direkt ne olacak? Bakın kimyasal özellik hemen ne diyeceğiz? Farklıdır diyeceğiz. Çünkü farklı elementler kimyasal özellikleri de farklıdır. Otomatikman ne olacak? Fiziksel özelliklerde arkadaşlar farklı olacak. 3 numaraya bakalım. Proton sayıları aynı. İkisi de klor. P1 eşittir P2. Elektron sayılarına bakalım. Birinci tanecimizin 18 elektronu, ikinci tanecimizin ise 10 elektronu var arkadaşlar. Elektron sayıları birbirine eşit olmadığı için, E1 eşittir E2 olmadığı için kimyasal özellikler ne olacak? Farklı olacak arkadaşlar. Kimyasal özellik farklı. O zaman fiziksel özellik de ne olacak? Farklı çıkacak. Farklı çıkacak. O zaman bizim burada aradığımız seçenek A seçeneği. Yani sadece bir fiziksel özellikleri farklı olanı arıyoruz. Değil mi? Fiziksel özellikleri farklı. Üçünde de farklıdır. Ama kimyasal özelliklerin aynı olması lazım. Burada kimyasal özellikler bakın birde aynı, diğer ikisinde farklı çıkıyor arkadaşlar. O yüzden aradığımız seçenek Adana. Evet arkadaşlar, soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.